Selam arkadaşlar, Harika Kedi kanalına hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Poppy Playtime'ın baş karakterlerinden biri olan Catnap'in Barry şeklinde olanından kaçacağız. Evet, gördüğünüz gibi burada tipi bizi karşılıyor. Elinde de job var, eline vuruyor. Burada da biz mahkumuz. Hemen oynaya tıklıyorum. Evet, geldik. Şu an geziniyor. Ne oldu, bizi buraya niye tıktın? Evet, burada alabileceğiniz şeyler var. Mük falan var. Burada listemiz var. Şöyle shift tuşuna basıyoruz. Bakın geziniyor. Hemen kaçmaya başlayalım. Evet, tırmanıyoruz. Hızlı bir biçimde elinden kurtulacağız. Size müsaade ver. Ben hızlı kaçacağım. Oo, bakın burada bir tane oyuncağını yapmışlar Poppy Playtime'ın. Hemen kaçalım. Kırdık. Oo, bu da ne? Bu da ne? Hemen kaçalım ben buradan. Korkmaya başladım. Kaçalım. Arkadaşlar lava düştük. Çık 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 çık. Evet. Aa. Aa, beni bloklamayın. Beni bloklamayın. Arkadaşlar. Böyle kaçacağım. Evet. Şimdi normal dönebiliriz. Düğmeye basalım. Bas bas. Arkadaşlar siz de zorlanırsanız böyle yakın kadraja geçerek. Bakın yılbaşı beri. Uuu, kastı falan. Kaçalım hemen. Evet, evet. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Orada. Orada eğer bakın. Arkadaşlar eğer abone olmazsanız buna yakalanacağım. Bakın kanala abone olun. Bakın oluyor musunuz? Oluyor musunuz? Geliyor. Oluyor musunuz? Oluyor musunuz? Aa, arkadaşlar kanala abone olmadığınız için yakalandım. Lütfen abone olun ve like atın. Şu an abone olduğunuz için kaçıyorum. Güle güle, kaçtım bile, kaçtım bile. Bakın yakalayamıyor beni. Abone olduğunuz için kaçtım kolaylıkla. Oo, çok yaklaştı. Aa, gelemezsin öyle. Aşağı atla. Arkadaşlar benim en sevdiğim Barry serisi oyunlar. Sizin en sevdiğiniz seri hangisi acaba? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de kanala abone like atmayı unutmayın. Evet, lavaboya geldik şu an. Yine Playtime baş karakteri. Oo, burada da bir catnap var. Evet, küreğimizi alıyoruz. Kazıyoruz, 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 kazıyoruz. Yerin dibine geldik. Bakın Playtime. Oyun zamanı.
Geldim. Hop hop. Evet, burada kırık olanlara dikkat edin. Hemen zıplamanız lazım. Bakın hiç kırmadan geçtim. Burada bir tane tren var. Evet. Oo, gördünüz mü? Kocaman bir top yuvarlanıyor. Bizi ezmek istiyor. Hemen böyle zorlandığınız kısımlarda yakına geçin. Basit biçimde geçersiniz. Nasıl ya? Kurtuldum bile. Ah! Hayır ya. Bu sefer yetişecek. İnanıyorum. Aa, olmuyor. O zaman sağ tarafa geçeceğim zorunlu. Ya, zamanımı alıp duruyorsun. Bu sefer öyle basit yok. Evet, birkaç kez denedim ama geçemedim. Tırman tırman. Evet, burada paketlerimiz yine duruyor. Oo. Arkadaşlar abone olmazsanız bakın buna da yakalanalım. Abone oluyor musunuz? Oluyor musunuz? Bakın yakalanıyorum. Bak yakalayacak. Yakaladı. Abone olmadığınız için yakalandım. Abone olmanız lazım arkadaşlar kanala. Tekrar deneyeceğim. Bu sefer abone olduğunuz için yakalanmayacağım. Evet, yakalayamazsın ki. Çünkü benim takipçilerim abone oldu bana. Aa! Arkadaşlar hala olmamışsınız. Hala olmamışsınız. Tekrar deniyoruz. Lütfen abone olun artık. Ben neredeyse yakalanmak üzereydim. Öndekini geçmemiz lazım. Elimizi okuttuk. Geliyorum ben de. Hop. Sen gelemedin. <laughs> Ben gittim. Orada kaldı arkadaşlar.
Evet, buradan hızlandırıcımızı alalım. Kolamızı içtik. Of, uçuyorum. Arkadaşlar en sevdiğim kısım da burası. Hop. Böyle tam kıyısında zıplamaya çalışın düşmemek için. Tam böyle bakın pembe yerlerde basın. Boşluk tuşuna. Buralarda biraz zorlanabilirsiniz. Ben de zorlanıyorum. Ve sorunsuz bir biçimde bitirdik. Evet, hadi. Hızlı bir biçimde bitirmemiz lazım ya. Evet, geldik buraya. Burada saklanma odası tıkladık. Evet, burada merdiven var arkadaşlar. Merdivenimizi alıyoruz. Hadi hızlı. Buraya yerleştirmemiz lazım. Böyle tam dengeli koymak için yakın kadrajdan bakabilirsiniz. Bakın olmadı. Şöyle denesek. Olmuyor. Olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Burası Z, buradan hiç, hiç sevmiyorum bu kısmı. Ya yeter. Yeter artık. Geldi geldi. Adam geldi. Yetişti bize. Arkadaşlar altımızdaki bu buz kütlesi bizi kaydırıyor. Hıp hızlı şekilde karşıya geçmemiz lazım. Geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Geçtik, geçtik, geçtik. Sonunda. Evet. Benim yine sevmeyeceğim bir noktadayız. Bu borular kısmında seviyorum denilemez. Hop. Çift zıplama yaptım. Evet. Sonunda geldik. Evet arkadaşlar. Burada vanaları kapatma görevimiz var. İlk vanayı kapattık. İkinci vanamızı da kapattık. İlerliyoruz üçüncü vanamıza doğru. Evet, tüm vanalar kapalı. Tüm vanalar kapalı.
Neyse sorun değil. Vanaları kapattık zaten. Buradan başlamamız daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü bu kutulardan yukarı çıkacağız. Karışık, evet. Size de karışık gelmiş olabilir. Evet, tırmandık. Hayır. Bu kadar zor olmamalıydı. Sorun değil. Evet arkadaşlar, çok hızlıyız. Arkamızda bıraktık rakiplerimizi. Daha dokuz dakika olmuş. Biz oynayalı. Evet, zıplıyoruz, zıplıyoruz. Bastım. Evet, zıplıyoruz. Aa! Tamam, sorun değil. Tekrar deneriz. Zıpla, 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 zıpla. Evet. Zıpla, zıpla. Hayır. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Bastım bir daha. Ya böyle saçmalık mı olabilir? Tam kıyı kıyıya yapılmaz ya. Biraz aralık bırakmanız lazım ya. Buna da bakın ya. Sıçra. Ya yeter. Arkadaşlar yakından oynamanız lazım. Emin olun böyle daha basit. Çok uzunmuş burası da. Geldik işte. Zorlandığınızda böyle yakın kadraja geçin arkadaşlar. Daha basit oluyor o zaman oyun. Evet, girdik. Evet, hastane kısmına geldik. Pardon. Yemekhane kısmı. Evet, gördüğünüz gibi. O bizi görürse çok tehlikeli. Kaçalım. Hayır. Arkadaşlar sizler için Şef Has Haşhaş'la V S atacağım. Şef Haşhaş'la V S atacağım sizin için. Kazanmamız lazım hadi. Şef, şef gelme şef. Hadi like atıp abone olmayı unutmayın hadi. Aa, işte böyle şef. Oo, süper oldu. Arkadaşlar lütfen abone olun, abone olun, abone olun. Evet, Haşhaş'ın da işini bitirdik. Devam edelim.
Karakterimiz bir yavaşladı. Aşağı doğru koyuyoruz. Oo, takla attık. Bu ne? Aman. Geldik buraya. Arkadaşlar bir yavaşladık biz. Canımız düşmüş yukarıda. Çıkış sonunda. Çıkışa ulaştığıma sevindim. Oo, bunlar da ne böyle? Lazerlerden kaçın, lazerlerden kaçın. Değme, değme sakın. Of, ucuz yırttık. Evet, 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 geldik. Geldik, az kaldı. Kıl payı geçtim, kıl payı. Karakterim kendine geldi. O da ne öyle? Geçmek için tahtaları kullan. Evet. Arkadaşlar bunun da size bir taktiğini vereyim. Bakın. Geçip buradan alın. O geçemesin. Bak bak. Merkez yapmaz arkadaşlar. Burada kalsın. O da ne? Catnap tam karşımızda arkadaşlar. Catnap'le şu an V S atacağız. Kolları vur. Of. Nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Catnap gelemiyor arkadaşlar. Catnap sıkışmış. <laughs> Oh, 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 oh. Catnap, catnap gelemiyor. Senin işini bitirdim. Arkadaşlar catnap patates oldu. Evet, bırakalım balyozu da. Şöyle bir selfie yapalım. İşini bitirdik çünkü. Evet, arabaya binelim. Arabayla gidiyoruz. Görüşürüz. Evet, kaçtık. Gördüğünüz gibi kaçtık. Arkadaşlar Poppy Playtime Barry modunda Catnap'ten kurtulduk. Ve az bir şey canımız vardı. Evet. Evet, kaçtık. Artık aşağı atlayabilirim. Bitiyor. Sonsuzluğa doğru iniyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Harika Kedi kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.